Merhabalar, ben Saliha Güler. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere daha önce kanalımızda topuz yarışmaları düzenledik. Şimdi de biraz farklılık olsun diye Kokoshi markasının desteğiyle makyaj yarışması düzenlemeye karar verdik. İki yarışmacımız şimdi çok hırslı bir şekilde yarışacaklar. Gelin şimdi birlikte onları tanıyalım. Merhaba Bahar, hoş geldin.
Hoş buldum Saliha Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Nasıl hissediyorsun kendini?
Heyecanlıyım.
<laughs> Şimdi biz birazcık seni tanıyalım. Kendinden biraz bahseder misin izleyicilerimize?
Ben Bahar, 23 yaşındayım. Yaklaşık 10 yıldır bu mesleğin içindeyim. Okul yıllarımla beraber. 1,5 yıldır ara verdim. Freelance olarak çalışıyorum. Küçük bebeğim olduğundan dolayı. Devam etmeyi düşünüyorum bu meslekte.
Bugün bizlere nasıl bir makyaj yapmayı düşünüyorsun? Yani daha doğrusu mankenine.
Genelde benim müşterilerim ağır makyaj istiyorlar. Elim daha çok ağır makyaja yatkın. Ama daha doğal tonlarda, daha nude tonlarda da yapabilirim.
Hı hı.
Şu anda da kendi tarzımı konuşturmak istiyorum makyajda.
Yani bence de tarzın neyse o olsun. Ben aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü bizim de salonumuzda biliyorsun gelinlerimiz Arnavutlar oluyor, doğal sevenler oluyor. Biz de her tarzda işlem yapabiliyoruz. Senin de onun gibi o zaman.
Evet.
O zaman sana başarılar diliyorum. Bizim için böyle güzel bir makyaj patlat. Böyle kına makyajı olsun o zaman. Tamam mı?
Tamam, teşekkür ederim.
Böyle gelinlerin tercih ettiği en çok bir güzel böyle bir makyaj olsun.
Tamamdır.
Evet, yarışmacılarımız başladılar. Yanlarına gidelim bakalım nasıl makyajlar yapacaklar, bize neler gösterecekler, hep birlikte izleyelim. Kolay gelsin Bahar'cığım, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Bitmek üzere Saliha Hanım.
Bayağı hızlısınız yani maşallah.
Teşekkür ederim.
Ama gayet güzel gözüküyor şu anda.
Teşekkür ederim.
Ne tonlarda?
Koyu tonlarda yaptım. Kına makyajı istediniz.
Evet.
Gösterişli olsun dedim.
Değil mi? <laughs> Bence de. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Senin fırçan ne kadar güzelmiş öyle. Bakayım. Ay çok güzelmiş, baksana. <laughs> Bu arada makyaj bayağı bitmiş.
Evet, bitirdim ya. Hızlı çalıştım.
Bayağı hızlısın bakıyorum.
<laughs> Evet.
Bahar Hanım duymasın.
Yani Saliha Hanım o günlük makyaj yapıyor. Benimki gece makyajı yani daha uzun sürüyor. Bence ondan.
Bence de onunla alakalı olabilir.
Tabii canım, doğrudur.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten manken de çok güzel ama.
Evet.
Yani diğer mankenimiz de çok güzel.
Arkadaşım güzeldir.
Ama bunun dediğim gibi böyle bir duru, bir değişik bir güzelliği var yani maşallah. <laughs> Diğer mankenimiz de şimdi bomba gibi böyle esmer güzeli olacak. Saçlar siyah, gözler koyu. Bakalım neler çıkacak ortaya. Ama dediğim gibi biraz zaman açısından sanki çok hızlısın ya.
Evet. Yani bitti. Bir kaşları kaldı. Bir de ruju kaldı.
Bahar Hanım söyleyecek kelimeleri bulamıyor şu anda. <laughs>
Ben en son konuşmak istiyorum Saliha Hanım.
Siz de şey gibi, diğer yarışmacımız gibi ben en son konuşmak istiyorum.
Yani ağır bir makyaj yapıyorum. Finalde görüşürüz diyeyim en iyisi.
<laughs> Yani bakalım, hadi bakalım. Bu arada Selinay'cığım şöyle bir şey yapmaya karar verdim bu yarışmada. Çünkü ikiniz de bayağı başarılısınız. Ben şimdi puanlandırsam size çok haksızlık etmek de istemiyorum. Bence bu seferki puanlandırmalarımızı sizlerin çevrenizdeki insanlar, işte izleyicilerimiz, onlardan yardım alalım istiyorum. Ne dersin?
Olur. Fark etmez benim için.
Yani ne kadar çok izleyici, ne kadar çok sayfamızı yani abone olan kişi sayısına bağlı ve sizin ne kadar çok çevrenizdeki insanlara bu videoları izletmenize bağlı olsun bence.
Tamam olur.
Çünkü ikiniz de çok başarılı görüyorum. Şimdi puanlama yaparken haksızlık da yapmak istemiyorum. Bahar'cığım sen ne dersin peki bu konu hakkında? Yani sizin takipçileriniz olabilir, işte bizim izleyicilerimiz olabilir veya keşfetten görüp izleyenler olabilir. Onların yorum yapmalarına ne düşünürsünüz?
Yani izleyicilerin takdirine bırakıyorum. Eğer güzel olanı seçeceklerse beni seçmelerini isterim tabii ki.
Değil mi? <laughs> Güzel olanı seçeceklerse beni seçmelerini istiyorum dedi Bahar Hanım. Selinay'cığım sen bir şey demeyecek misin? Kim birinci olacak bu yarışmada?
Yani göreceğiz.
Göreceğiz. <laughs> İddialı değilsin yani. <laughs> Hani benim demiyorsun yani.
Her zaman iddialıyım.
Sence Bahar?
Ben tekrar belirtiyorum, finalde görüşelim diyorum Saliha Hanım.
<laughs> Görüşelim bakalım. Bitirmişsiniz artık, bayağı bir şey kalmamış.
Evet gayet bitirdim. Gayet başarılı olduğunu düşünüyorum.
Seninki pek bitmiş gibi durmuyor ama
Niye? Ben mankenimin güzelliğine ve kendime güveniyorum.
ben hem mankenime hem fırçama güveniyorum.
Bence güzel gözüküyor ama.
Çok sade geldi Saliha Hanım ya. Yani şimdi ikisi yan yana gelince bu benim günlük makyajım.
Bir de sadenin güzelliği.
Markete giderken bile yaparım ben bunu yani.
Bak bende de var öyle günlük makyaj. <laughs> Ama şimdi o kına makyajı. Onunla bu bir olamaz ama.
Evet.
Yani bu bence sade isteyenlere göre olmuş.
Olsun.
Yani
Bence kendi seçimi. Kolaya kaçtı.
eyvah eyvah.
Ben öyle düşünüyorum.
<laughs>
Kolaya kaçtı yani. Ben
Sen şimdi ağır makyaj yapamaz mısın?
Yaparım.
Yani o zaman siliyorsun bunu şimdi.
siz direkt hemen
Ağır makyaj yapıyorsun. <laughs>
Hatta ondan daha iyi yaparım.
Keşke yapsaydın da görseydik o zaman.
Ciddisin yani. Eyvah eyvah. O zaman ben tekrardan bir silim, tekrar yapın mı diyeyim?
Yaparım. <laughs> Yaparım, benim için sıkıntı yok.
Bakalım göreceğiz hangimize daha çok yorum gelecek. Sade makyaj mı, abartılı makyaj mı?
Elbette senin makyajını da beğenen olacak. Güzellik göreceli ama yani ikisi yan yana geldiği zaman bence en dikkat çeken her zaman ağır makyaj oluyor.
Göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet Bahar'cığım, makyajı bitirmişsin. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ne düşünüyorsun makyajın hakkında?
Bence güzel. Şöyle ağır makyaj sevenlere hitap ettiğini düşünüyorum. Günlük makyaj da yapabilirdim. Ama siz kına makyaj istediğiniz için size de hitap etmek istedim.
Şimdi tabii ki siz dediniz ya, benim müşterilerim daha çok ağır makyaj istiyorlar. Tercihleri o yönde.
Evet. Evet.
Ben de ona dayanarak tabii size ağır makyajı tercih etmeniz.
Evet, genelde ağır makyaj istiyorlar yani. Daha gösterişli, belirgin olsun.
Demiştin zaten hafif makyajla yapabiliyorum sonuçta sadece.
Keskin hatlar istiyorlar. Evet, yapıyorum. Kendime hafif yapıyorum mesela, en örnek verebilecek olursam.
Hı hı.
Ama genelde hep böyle keskin bitişli, koyu makyajlar istiyorlar.
Hı.
Arnavut tarzı makyajlar istiyorlar.
Tabii sen de müşterinin doğrultusunda, ne istediği doğrultusunda.
<laughs> Tabii nasıl isterse ona yakışabilecek boyutta yapmaya çalışıyorum.
Evet. Evet. Bakayım. Maşallah gözlerinin rengi de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Esmer güzeli. Peki rakibin hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl makyaj yaptığını nasıl buldun? Beğendin mi?
Ya aslında rakibim de sıkı bir rakip ama ben bir yarışmaya geldiyse daha bir gösterişli makyaj yapmasını isterdim. Yaptığı makyaj benim için daha gündelik, sade bir makyajdı. O onu tercih etti. Ona saygı duyuyorum ama bence kıyaslanacak olursa bir yarışmada böyle gösterişli makyaj olmasını tercih ederdim.
Tabii şimdi çok farklı insan şeyleri var biliyorsunuz.
Çok gündelikti. Evet.
Hani tercih meselesi bunlar.
Evet.
Hafif makyaj seven var, ağır makyaj seven var.
Tabii ki.
Bunu da zaten burada izleyicilerimize özellikle belirtiyorum.
Evet.
Ağır makyaj sevenler, hafif makyaj sevenler lütfen bu videoyu izlesin.
Ayrı
Yarışmacımızı kendisi tercih edecek. Yani burada yarışmacılarımızı seçen kişiler ben değil, İzleyicilerimiz olacak.
İzleyicilerim.
Yarışmacımızın birincisini yani daha doğrusu.
Kararı onlara bırakıyorum.
Evet, burada biraz kelimelerim böyle biraz karıştı. <laughs> Ben de heyecanlandım. <laughs> Normal değil mi ama zaten heyecanlı bir durumdu bence.
Bence de. Ben de ilk geldiğimde çok heyecanlıydım ama yapmaya başladıktan sonra biraz daha rahatladım.
Nasıl hissettin kendini?
Bir de rakibimin baktım hafif makyaj yapıyor. Aslında orada bir tedirgin oldum. Hani o hafif yapıyor dedim. Benim daha bir heyecanlanma geldi orada aslında bana. <laughs> Çünkü daha keskin bitişli yapıyorum, daha gösterişli yapmaya çalışıyorum. Benimki daha uğraştırıcı geldi. Yani dedim Bahar sen biraz daha...
Zaten o daha çabuk bitirdi o yüzden.
O yüzden dedim sen biraz elini hızlandır. Hani biraz daha dikkatli olmaya çalıştım onu gördükten sonra. Yani sonuç bu.
Ellerinize sağlık. Sonuçta bir emek, yani bizim için çok değerli bir, bence önemli bir şey. Yani makyaj, saç hepsi çok değerli. Ellerine sağlık, emeğine sağlık diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Umarım takipçilerimiz de yani izleyicilerimiz hepsi güzel yorumlar gelir.
İnşallah.
Seni desteklerler, arkadaşımızı da desteklerler. İnşallah güzel şeyler bekliyoruz.
İnşallah.
O zaman şimdi seni izleyicilerimizle baş başa bırakıyorum. Onlara söylemek istediğini söyleyebilirsin.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Makyajımı gördünüz. Eğer size hitap ettiğini düşünüyorsanız, beğendiyseniz Saliha Güler'in YouTube kanalına abone olup benim videomu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz.